Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, bu hafta Sosyal Lig'de on birinci haftamız. on birinci haftaya özel ve bundan sonra yapmayı planladığımız bir yenilikle karşınızdayız. Ee, bu hafta sizlerle Rus Ruleti, Sosyal Lig Rus Ruleti formatıyla karşınızdayız arkadaşlar. Rus Ruleti ne demek kısaca bahsedeyim. Bir konuk alacağım. O konukla birlikte sırayla bir o bir ben oyuncu önerilerinde bulunacağız. on bire on bir kadro çıkaracağız. Kim daha yüksek alırsa o Rus ruletini kazanan taraf olacak. Bu haftaki konuğumuz da Fevzi olacak. Kendisi birazdan aramıza katılacak. Hemen ekliyorum. Ee, Rus ruleti e, bu hafta üç dört üç şeklinde çıkacağız arkadaşlar. Mevkisiz. Fevzi hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl?
Ee, kısaca bir teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
İyidir benden işte. Uğraşıyoruz. Senin verdiğin iki saatlik sürede bir kadro çıkarmaya çalıştım.
Ee, çok teşekkür ediyoruz. Katıldığın için ayrıca teşekkür ediyorum. Ee, bu formatı aslında geçen sene de biraz düşündük ama bu seneye nasipmiş diyelim.
Güzel bir format eğleneceğimizi düşünüyorum ben.
Sen neler düşünüyorsun? Hı hı.
Yani genel olarak em, bazı kanalların yaptığı bir şey olsa da pek önem verilmeyen ama gayet eğlenceli olabilecek bir format.
Hı hı. Kesinlikle. Ee, peki bir sorun var sana. Bu hafta beni Rus ruletinde yenecek misin?
Ya benim şöyle bir şeyim var. Birini yenmem gerekiyorsa yüzde doksan yenerim.
Gerekiyor mu?
Yani gerekiyor aslında.
İlk deneyimimiz zaten.
Biraz daha.
Maksat zaten eğlence ama yenen de yenileni tebrik etsin diyelim.
Evet. Evet.
Ee, hazır mısın peki? Tekrar bir hatırlatayım. Sen senin de izleyenler için de son bir hatırlatma yapayım. Sırayla bir Fevzi, bir ben oyuncu önerilerinde bulunacağız. Bu haftaki dizilişimiz üç dört üç şeklinde. Kadroyu kurduktan sonra da kaptanlarımızı en son kurduğumuz kadro üzerinden söyleyeceğiz. Ee, kısaca bu kadar Fevzi. Senin sormak istediğin bir şey var mı? Biz zaten seninle konuştuk.
Hayır. Benim sormayacağım.
Sadece on bir, sadece on bir oyuncumuz olacak. Yedek yok. Bu şekilde dizmeye başlayalım. Ee, her hafta konuğum başlayacak. Bu hafta Fevzi başlayabilirsin. Gerekçesiyle birlikte hangi oyuncuyla başlamak istiyorsun?
Evet. Şimdi ben ilk olarak kaleci mevkiinden başlayacağım. Yani hem bu haftaki kaleci tercihi olabilecek kişi az, hem de yani kaleci tercihlerinden biri aşırı derecede pahalı gelebilecek kadro biri kadroya. O yüzden ben kaleye hem Göztepe'nin aşırı form düşüşü hem Alanya'nın yani çok iyi form tutması hasebiyle savunmayı da çok iyi yapması hasebiyle ben kaleye Serkan Kırıntılı'yı alıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ee, teşekkür ederim. Hiç beklemediğim bir yerden başladı. Hani ben beklediğim bir isim vardı. Onu söylemedin. Onu şimdi ben alacağım. Ee, ben de hı hı, devam edebilirsin.
Serkan'ı senin almanı bekliyordum ben. Serkan'ı hafta, bu haftaki kadroma yazacağım.
Hı hı.
Burada da ilk senin alacağını düşündüğüm için ben onu ilk alayım da sen alama diye zaten.
Yok. Hiç hiç aklımda yoktu açıkçası ya.
Mıydı? Tüh, o zaman.
Biraz ters köşe oldu. Ee, şimdi sıra bana geçti. Şimdi silah bende. Ee, ben forvetten yana kullanacağım bu hakkımı açıkçası. Kaleci zaten bittiği için istediğim kaleciyi seçebileceğim. Bunu konuda avantajlı bir hale geldim. Forvet'te sırf sen alma diye oyuncuyu alacağım. Tahmin ediyor musun bilmiyorum. Aramızda da geçiyor zaten. Okaka'yı kadroma alıyorum bu hafta.
Hmm.
Forvet bölgesindeki ilk forvet oyuncum Okaka olacak. Başakşehir'in en az iki gol atmasını bekliyorum ve bu gollerde en kötü bir asist olmasını bekliyorum açıkçası.
O kadar iyi bir oyuncu, tebrik ediyorum ama yani benim de vardı tercihlerim arasında ama yani olmasa da olur bir oyuncu Okaka benim için.
Hı hı.
Sağ olasın.
Silah sende.
Evet, ben ım, ikinci tercih olarak yani yine defanstan gideceğim. Bu hafta defanslar sıkıntılı biraz.
Hı hı.
Yani bu sefer de Trabzonspor yemeyeceğini düşünüyorum. Bu yüzden stoper Edgar Ié'yi alıyorum.
Güzel hamle.
Rize yani gol atamıyor. Abi şey, iyi hücumcuları var ama organizasyonu yok.
Ben biraz ters düşünüyorum. Sanki bu hafta bir tane en kötü atacaklar ya. Yense, yenilseler de farklı yeseler sanki bir golleri var. Hani Edgar aklımdan geçiyor ama hani yüzde yüz emin değilim.
Anladım.
Ee, teşekkür ediyoruz. Sıra bana geçmiş oldu. Ben de e, orta saha olarak kullanmak istiyorum bu tercihini. Başakşehir'de seni kitlemek istiyorum. Başakşehir'den oyuncu seçmeni istemiyorum. Edin Visca'yı kadroma dahil ediyorum bu hafta.
Evet. Güzel.
Başakşehir'e dokundurmak istemiyorum seni açıkçası bu hafta.
Güzel. Güzel.
<laughs>
Şehirden yani ben bir oyuncuyu alacağım yine de. Berkay Özcan'ı alacağım.
Güzel.
Geçen maçta da iki tane gol attı. Ve bu çıkışını sürdürecektir. Emre Belözoğlu'nun sistemine uyan, pasör, geleceği de olan bir oyuncu. Yani ben bu sezon içerisinde milli takım da göreceğini düşünüyorum. O yüzden Berkay Özcan'ı alıyorum.
Güzel. Ee, sıra bana geçmiş oldu. Ben e, yine seni e, kitlemek adına bir hamle yapacağım. Forvet'te Kayserispor'dan Gavramovic'i kadroma dahil ediyorum.
Hmm.
Bence seçecektim. Bilmiyorum seçecek miydin ama böyle bir his vardı içimde.
Ben Gavranovic'in gol atacağını düşünmüyordum.
Ee, ve anladım. Ben bu hafta güveniyorum ve Gavramovic'i kadroma dahil ediyorum. Söz senin.
Ben Ben Alanya'dan yine devam edeceğim. <clears throat> Alanya'dan yani senin alacağını pek düşünmüyorum ama ben Efecan'ı alıyorum. Yani gol asist yapacaktır.
Güzel.
Göztepe karşısında. Göztepe'nin savunmada boşluk veren bekleri karşısında Efecan iş yapacaktır.
Anladım. Teşekkür ediyorum. Ee, sıra bende. Ben de e, savunma hamlesinden yana kullanıyorum bu hakkımı. Galatasaray'ın e, gol yeme ihtimalini biraz düşük görüyorum. Bu yüzden Van Aanholt'u kadroma dahil ediyorum. Duran top da kullanabiliyor bildiğiniz üzere. Bir şansımı denemek istiyorum. Söz senin.
Güzel. Evet, ben artık bir forvet almak istiyorum.
Bence de. <laughs>
Forvet'ten ben yani geçen maç oynamadı. Bu maç oynayıp skora da katkı vereceğini düşünüyorum. Fenerbahçe'den Enner Valencia diyorum kadroma. Senin de seçeceğini düşünüyorum. Seçebilme ihtimalinin olduğunu. Onu da engellemek istedim.
Ya bilsem hani oynayacak yüzde yüz olca- oynayacağını bilsem hani kaptan yapabilirim. Ama hani kadrosunun on birinin nasıl olacağını o kadar belirsiz ki Fenerbahçe. Bence hani Vitor Pereira bile şu an bilmiyor hani. Düşünüyor bayağı böyle kimi oynatayım kimi çıkarayım.
Yine de Valencia'yı oynatır ya.
Biraz riskli.
Yani iyi olur.
İnşallah oynatır. Hocanın işi belli olmaz yani. Bence de oynatmalı. Ee, devam edeyim o zaman. Sen Efecan dedim. Ben de Alanya'dan devam edeyim. Davidson'u kadroma alıyorum. Bu hafta Davidson'a güveniyorum açıkçası. Devam edebilirsin.
Evet, ben yine bir defans alacağım. E, bu seferki defansım geçen hafta da asistini yaptı. Adaş'ın Yeni Malatyaspor'dan Mustafa Eskihellaç.
Güzel. Ben bu konuda biraz senden farklı düşünüyorum. Sanki Kasımpaşa bu hafta yenilmeyecek gibi geliyor. Çok ütopik bir düşünce belki yani ama bence yenilmeyecek gibi geliyor.
Olmayacak.
Yani hiçbir veri yok elimde.
Yenilmese
Sadece içsel bir his bu.
<laughs> yenilmese bile sıfır sıfır olur. Yani bence atamaz maç.
Olabilir. Ama Mustafa kesin oynar mı? Bir de hani öyle de bir problem var.
Oynar. Geçen maç oynadı, asistini yaptı.
Ha, Sadık Sadık hani cezalı olduğu için oynadı. Yani no- Hafez sağda oynuyordu.
Hafez oynar. Hafez'i keser yani.
Hafez sağda oynuyordu.
Hafez oynar.
İşte İnşallah keser.
Hafez'i keser.
Şu Medika'nın işi belli olmaz yani.
Olmaz da.
Biraz handikaplı. Ee, devam edeyim ben o zaman. Kadroma.
Hı hı.
Ee, orta sahada Galatasaray'dan Kerem Aktürkoğlu'nu kadroma yazıyorum.
İyi transfer.
Bu hafta bana bir güven veriyor açıkçası.
İyi transfer. Ben de Karagümrük'ten Karagümrük bir forvet Alexander Pesic'i alacağım. Pesic yani iyi bir bitirici.
Kayseri'nin de stoperleri kötü. Niye gol atmasın ki yani? Atar bir iki tane.
Ben de sana söylüyorum, bu maçı Pesic kaybettirir. Kayserispor bu maç yenilmez diyorum yani.
Emin misin? Hadi bakalım.
Ee, devam ediyorum. Ee, forvet noktasında iki oyuncu arasındayım. Ee, ve ben Mame Diouf'u kadroma dahil ediyorum. Bence Beşiktaş karşısında gol atacak diye düşünüyorum. En kötü penaltıdan ama bir tane atacaktır diye düşünüyorum. Söz senin.
Ya şimdi forvet attın sen tamamladın sanırsam.
Evet. Okaka, Gavranovic, Diouf.
Evet, ben o yüzden forvet hattına girmeyeceğim. Orta sahadan yine birini alacağım. Benim orta sahadan alacağım isim Bakasetas olacak. Yani geçen hafta ufak bir sakatlığı vardı. Bu hafta iyileşecektir ve oynayacaktır.
Hı hı.
Bize karşısında da yani gol bulur Bakasetas.
Güzel. Ee, ben devam edeyim. Ben de yine antitez gibi olsun. Ben de Marek Hamšík'i kadroma dahil ediyorum bu hafta. Bu hafta kendisinden böyle bir hafif bir hissim var.
Evet.
İnşallah tuttur, tutar. Bu şekilde sözü.
Kalan
Evet.
kalan son defansıma ben bir tane defansım kalmış olması lazım.
Hı hı. Evet.
O kalan defansa da yine Alanyaspor'u Bor, Borca'yı alacağım.
Anladım.
Yani iyi bir oyuncu olarak görüyorum ben.
Güzel tercih.
Biraz underrated kalıyor ama iyi bir oyuncu. Yani skor katkısı verebilen bir oyuncu.
Ya bir de Alanya'nın sol bek jenerasyonunun hep hani hep aynı tip yüz olarak falan aynı tip oyuncular olması çok tuhaf. N'Sakala, Moubandje, şimdi Borya. Hani tipleri falan bile yüzleri bile birbirinin aynısı neredeyse.
Aynen.
Yani.
Ama iyi oyuncular.
Böyle değişikler ya. Evet evet buluyorlar yani.
Ama iyi oyuncular.
Güzel bir buluyorlar aynen.
Veriyorlar. Evet.
Ee, ben devam edeyim. Ben de Fenerbahçe'den bir savunma oyuncusu almak istiyorum. Bu hafta Fenerbahçe'nin gol yiyeceğini düşünmüyorum.
Hmm.
Böyle bir hissim var ve Nazım Sangare'yi kadroma dahil ediyorum. Osayi'nin cezalı olması Fener için büyük bir avantaj olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bu yüzden Nazım'ın da gol ya da asist yapma ihtimali de var. Gol yeseler dahi. Ben de kadroma Nazım'ı dahil ediyorum.
Bak ben düşünmedim onu. Nazım'ı şey yerine alabilirdim Mustafa Elkellaç yerine.
Olabilir de.
Evet, bir orta saham daha kaldı sanki. Kaç oyuncumuz kaldı bu arada?
Bir, bir orta sahan bir forvetin kaldı senin.
Ben
Benim bir savunma bir kalecim.
tamam ben evet yine dondum.
Yo dolmadım dolmadım.
Ha, donmadım iyi.
Yok.
O zaman ben yine bir orta saha alacağım. Yani diğer orta sahamızda
Kimi alacağını çok merak ettim şu an.
kimi alacağımı merak ettim.
Aynen.
Evet, bakıyorum. Heh. Antalyaspor'dan, yani Antalyaspor'un kazanacağını düşünüyorum ben. Giresunspor'a karşı. Yani geçen hafta da aldığım ama skora katkı vermeyen ama bu hafta vereceğine inandığım Freddy Ribeiro'yu alıyorum.
Bence yanlış bir beklenti. Bayağı farklı düşünüyoruz bazı maçlarda. Giresunspor çok zor ya kaybetmesi. Hani bir Antep deplasmanı var ki hani akıllara zarar.
Evet.
Gol atamıyorlar o ayrı ama yemiyorlar da kolay kolay. Ee, ben devam edeyim.
Yemiyorlar dediğin kendi kalelerine <laughs> nasıl bir gol attıklarını gördük.
Ya işte kendileri zorluyorlar. Yoksa hani evet evet. Hani ligin az gol yiyen takımları ama en az da gol atan takım hani.
Kalitesizler, kalitesizler. Kalitesizler. Kaliteleri yok. Bu ligde kalabilecek kalitesiz de değiller.
Ben de tam tersini düşünüyorum ya.
Kademe ediyorlar.
Giresun'un hani ölüsü bu ligde kalır. Çok iddialı belki ama sezon sonu görüşür, görüşelim yani bu konuda. Giresun düşmez. Ee, neyse devam edelim konumuza. Kaleci tercihimi de Fener'in yine gol yemeyeceğini düşündüğüm için Altay Bayındır'dan yana kullanıyorum. Cezası bitti. Biraz daha istekli, arzulu bir Altay bekliyorum. Bu yüzden Altay'ı kaleme dahil ediyorum. Ve son forvetin kim? Merakla bekliyorum.
Son forvetimi iki tane adam arasında kaldım. Aslında yani sen ikisinden birini alırsın diye düşündüğüm için buraya hem Batshuayi'yi hem El Kaabi'yi eklemiştim. Hani ikisinden birini belki ben alırım diye. Ama sen onu almadın. Şaşırdım, şaşırttın beni. Benjamin Tetteh'i ben alıyorum kadroma. Son olarak.
Biliyorsun ben Kasımpaşa taraftarıyım bu hafta.
Hmm.
Kasımpaşa'nın yeneceğini düşündüğüm için. Yenilmeyeceğini düşünüyorum daha doğrusu.
Şaşırdım.
Şimdi benim son savunma tercihimde kaldık. Önemli bir tercih.
Evet.
Sen Edgar aldığın için ben de ayıp olmasın diyorum.
Aldım. Edgar'ı aldım.
Vitor Hugo'yu alayım. Bu ikiliyi ayırmak olmaz.
Hmm. Hugo ikinci tercihimdi benim de. Edgar olmazsa diye.
Ben de bu şekilde tercihimi kullandım. Kritik soru gelsin.
Evet.
Kaptanın kim bu hafta Fevzi?
Kaptanım. Yani kaptan için aslında birçok aday var. Bakasetas olabilir. Yani haftalık kaptan öneri, önerilerimi yapacağım önce. Bakasetas olabilir. Pesic olabilir bence. Yani kadromda benim yok, senin var ama ben haftalık kadroma yedeklere alacağım. Okaka olabilir. Ben bu kadromda kaptanımı Bakasetas yapacağım. Yapıyorum.
Bakasetas. Ben de senin olabilir dediğin konuda bu sefer sana katılıyorum. Benim de kaptanım bu hafta Okaka. Dediğim gibi Başakşehir'in Adana Demirspor karşısında en kötü iki gol atacağını düşünüyorum.
Güzel tercih.
Bu gollerin birinin Okaka'nın olma ihtimali yüksek ki nitekim son üç e, ev karşılaşmasında altı gol atmış yanılmıyorsam. Zaten hani bu istatistikte yazılır, hatta kaptan yapılır dedirtiyor.
Hmm.
Bu kadar.
Yapılır.
Kadrolarımız tamamdır. Ee, sizleri de yorumları bekliyoruz. Ben mi daha, sizce daha yüksek alırım yoksa Fevzi mi? Merakla bekliyorum.
Herkese başarılar diliyoruz Fevzi. Eklemek istediğin bir şey var mı Fevzi?
Ya bu hafta yani nispeten daha kolay bir hafta geçen haftaya göre. Herkesin daha yüksek alacağını düşünüyorum. Ben golcü geçeceğim maçlar olur.
Hı hı.
Herkese buradan başarılar diliyorum. İyi şanslar.
Ee, teşekkür ederim katıldığın için. Rus ruletinden bu kadar. Herkese tekrardan başarılar diliyoruz. Herkese iyi günler.